Toprak işleme. Toprak işleme, bitkilerin yetiştirilebilmeleri için toprağın uygun duruma getirilmesi ve bu durumun korunması için toprağın herhangi bir aletle gevşetilmesi, ufalanması ve karıştırılmasıdır. Toprak işlemenin amacı, toprağın tipine, toprak işleme zamanına, ekim nöbeti sistemine, ekilen bitkinin cinsine ve iklim koşullarına göre değişir. İyi bir toprak işleme ile toprağın bünyesinde bulunan besin maddeleri, su, hava ve sıcaklık gibi faktörler kültür bitkilerinin gelişmesi için optimum düzeye getirilir. Yetiştiricilikte her toprak tipi ve iklim koşulunun toprak işleme gereksinimi farklılık gösterir. Yağışın fazla olduğu bölgelerde ve ağır bünyeli topraklarda yüksek taban suyu bitki gelişmesinin gerilemesine ve verimin düşmesine neden olur. Bu nedenle topraktaki fazla suyun drenajla uzaklaştırılması gerekir. Taban suyunun yüksek olduğu arazilerde toprak işlemenin amacı drenajı sağlamak olmalıdır. Eğimli tarım alanlarında kısa zamanda yoğun olarak düşen şiddetli yağışlar, verimli üst toprak tabakasının sel sularıyla akarsulara ve denizlere taşınmasına neden olur. Bu nedenle eğimli arazilerin toprağının işlenmesinde esas amaç, yağışlarla oluşabilecek yüzey akışı ve erozyonun kontrol altında tutulması olmalıdır. Kurak tarım alanlarında toprak işlemenin birinci amacı, yoğun yağışların olduğu dönemde toprağın bünyesini kabartarak, düşen yağışların toprağın içine kolayca sızmasını ve sünger gibi suyu tutmasını sağlamaktır. İkinci amaçsa toprak yüzeyini işleyerek ve yabancı otları öldürerek kurak aylarda toprak içindeki suyun buharlaşıp yok olmasını engellemektir. Kısaca toprak işleme yöntemleri toprak, iklim ve bitki dikkate alınarak seçilmelidir. Toprak işleme yöntemi denince amaca uygun olarak seçilen sürüm aleti, sürüm zamanı, sürüm derinliği, sürüm sayısı gibi faktörler akla gelir. Toprak işleme araçları, çalışma biçimleri ve toprağa etkilerine göre dört grupta toplanabilir. Toprağı devirerek işleyen araçlar, toprağı alttan yırtarak işleyen araçlar, toprağı dikine yırtarak işleyen araçlar ve toprağı karıştırarak işleyen araçlar. Toprağı devirerek işleyen araçlar. Soklu pulluk, döner soklu pulluk, lister pulluğu gibi aletler toprağı devirerek işleyen araçlar grubuna girer. Bu aletler toprağı şeritler halinde kesip ters yüz ederek devirir. Böylece toprak kabarır, toprağın havalanma ve su tutma kapasitesi artar, yağış suları kolayca toprağın içine sızar.
Yüzeydeki bitki artıkları ve yabancı ot tohumları işleme derinliğine gömülür. Bu aletlerde sürüm, toprak tavda olduğu zaman yapılırsa toprağın fiziksel yapısı da bozulmamış olur. Toprağı alttan yırtarak işleyen araçlar. Toprağı alttan yırtarak işleyen araçlar, kaz ayağı, ot yolar, Anadolu sabanı, kırlangıç kuyruğu gibi araçlardır. Bu aletler toprağı alt üst etmediği için bitki artıkları, yabancı otlar ve tohumlar toprak yüzeyinde kalır. Bu gruptaki araçlar anız bozma gibi ilk sürümden sonraki toprak işlemelerde kullanılır. Bazı çiftçilerimiz bu araçları örneğin nadasta yaz sürümlerinde veya yazlık bir ürünün hasadından sonra tohum yatağı hazırlığında kullanır. Bu araçlar tavından ıslak topraklarda toprağı sıkıştırır. Daha kuru topraklarda ise toprağa batmaları zorlaştığı için amaca uygun bir sürüm yapamaz. Toprağı dikine yırtarak işleyen araçlar. Toprağı dikine yırtarak işleyen araçlar, çizel ve dip kazan gibi araçlardır. Bunlar ağır bünyeli topraklarda oluşan pulluk tabanı veya yıkanan alanlarda killerin yıkanarak oluşturduğu sert tabakaları parçalamak için kullanılır. Bu aletler diğer araçlara göre daha derin işleme imkanına sahip olduğu için su göllenmesinin fazla, drenajınsa zayıf olduğu alanlarda iyi sonuç verirler. Toprağı karıştırarak işleyen araçlar. Diskli pulluk, one way, diskaro, offset disk, freze, rotavatör gibi diskli araçlarda toprağı karıştırarak işleyen araçlardır. Bu araçlar taşlı, kumlu, sığ ve hafif bünyeli topraklarla yüzeyinde fazla bitki artığı olan topraklarda iyi sonuç verir. Ancak diskli araçlar toprak kümelerini keserek parçaladığı için üst üste birkaç kez kullanılınca toprağı ufalar ve böylece su ve rüzgar erozyonuna yol açar. Değerli üreticilerimiz, toprak işleme sırasında dikkat edeceğimiz noktalara gelince. Toprak işleme sırasında toprak işleme derinliğine de dikkat edilmelidir. Çünkü toprak işleme derinliği arttıkça çeki gücü de artar, böylece daha fazla yakıt harcanmış olur ve motor zorlanır. Bu nedenle toprak işleme derinliğinin yapılan sürümün amacına uygun olarak ayarlanmasına dikkat edilmelidir. Örneğin anız bozma sırasında soklu pullukla toprağı on sekiz ila yirmi santimetre derinlikte işlemek uygun olurken, yazlık bir üründen sonraki toprak işlemede on üç ila on beş santimetre derinlik yeterlidir. Drenaj problemi varsa yine soklu pullukla yirmi beş ila otuz santimetre derinlikte sürüm gerekli olacaktır. Bir ürünün hasadından sonra ürün tarlada bekletilip gölge tavı kaçırılırsa, kuruyan toprakta derin sürüm yapmak daha sonra parçalanması zor kesekler çıkartır.
Yüzlek topraklarda derin sürüm alttaki ham toprağı yüzeye çıkartır. Taşlı alanlarda derin sürüm yapılırsa tarla yüzeyinden temizlenen taşların yerine alttan yenileri çıkar. Toprak işleme zamanı ekim nöbeti sistemine ve amaca göre değişir. Nadas sisteminde ilk sürüm erken ilkbaharda toprak tava geldiği zaman yapılır. İlk sürüm zamanı kurak yaz başına doğru geciktirilirse ilk sürümden beklenen faydaları yerine getiremez. Daha sonraki yaz sürümleri tarlanın otlanma veya kaymak bağlamasına göre yapılır. Her yıl ekim sisteminde kışlık olarak ekilecek fiğ veya mercimek gibi ürün için buğday veya arpa hasadından hemen sonra gölge tavında sürüm yapılmalıdır. Aynı şekilde bir üründen sonra tahıl ekilecekse bu ürünün hasadından hemen sonra sürüm yapılarak tohum yatağı hazırlanmalıdır. Tahıllardan sonra yazlık bir ürün ekilecekse anız bozma işlemi sonbaharda kış öncesi yapılır. Toprak işlemeler mümkün olduğunca toprak tavındayken yapılmalıdır. Tav durumunda en az çeki gücü gerekir. Toprak aletlere bulaşmaz. Sürüm sırasında helva gibi dağılır. Büyük kesekler oluşmaz. Toprak kümeleri parçalanıp toz haline gelmez. Yüzeydeki bitki artıkları ve yabancı ot tohumları toprağa uygun şekilde karışır. Toprak işlemeden beklenen yarar sağlanır, toprağın verimliliği artar. Toprak tav durumundan daha ıslak olursa daha fazla çeki gücü gerekir. Toprak aletlere yapışır. Alet ve traktörün geçtiği yerlerde toprak sıkışarak sert tabaka oluşur. Sürüm sırasında iri, parlak yüzeyli kesekler oluşur. Toprak işlemeden beklenen yarar sağlanmaz. Verimlilik azalır. Toprak tavından daha kuruysa aletlerin toprağa girmesi zorlaşır. Yine çeki gücü artar. Çatlakların olduğu yerden kopan kesekler yüzünden aynı derinlikte sürüm yapılamaz. İri, sert keseklerin yanı sıra kesilme ve ufalanma yüzünden toprağın bir kısmı toz haline gelir. Bitki artıkları uygun biçimde gömülemez ve sonuçta toprak işlemeden beklenen yarar sağlanamaz. Tavında sürülmeyen toprak, iri, sert kesekler yüzünden daha sonraki işlemleri de etkiler. Daha fazla sürüm gerektirir. Ekim makinelerinin çalışmasını zorlaştırır ve bitkilerin gelişmesini geriletir. Değerli çiftçilerimiz, toprak işlemede toprağın tavında sürülmesi ve uygun ekipman seçiminin yanında dikkat edilmesi gereken bir diğer noktada toprağın sürüm yönüdür.
Düz alanlarda ilk sürüm tarlanın boyunca yapılır. Böylece kısa mesafeden sık sık dönüş yapılmamış olur. Meyilli alanlarda da sürümün mutlaka eğime dik yönde yapılması gerekir. Böylece gelen yağışlar toprak yüzeyinde daha uzun zaman kalarak toprağın içine sızar. Eğer sürüm eğim yönünde yapılırsa gelen yağış hemen yüzey akışına geçerek hem su kaybına hem de yüzeydeki verimli toprağı sürükleyerek erozyona, yani toprak kaybına neden olur. Bu da ülkemiz tarımı ve ekonomisi için çok değerli olan verimli toprakların elden çıkması demektir. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun.